Gözlerinizi kapatın. Hiçbir şey düşünmemeye çalışın. Asla konuşmayın. Elif Ramla. Kahfike ruh vel cin vel nas. Ey habis rüzgarla beslenen ruh. Seni gözleyen Rabbin adına. Gördüklerini bize de göster. Kuru bir sıcak kaffel huz. Kuru bir sıcak kaffel huz. Kuru bir sıcak kaffel huz. Şimdi kalp atışlarınızı duymamaya çalışın. Hepimiz ölüyüz. Hepimiz ölüyüz. Biz ölüyüz. Biz öldük. Elif, Lamra, Feyza, Ferahta, Ferzeb. Feyza, Ferahta, Ferzeb.
Ne oluyor lan?
Ellerinizi koyun. Ey ruh, geldiysen bir işaret ver. Ey ruh, buradaysan bir işaret ver.
Efendim anne. İyiyim ben. Hiç öyle arkadaşlarla oturuyorduk. Ha. Tamam, biz de çıkıyorduk zaten. Hı hı. Peki görüşürüz. Hadi toparlanın, annem geliyor.
Bir an öbür taraftan telefon geldi sandım lan.
Hafız süpermiş ya çak. Öte taraf GSM operatörü.
Oğlum bak zaten bilinmez bir şeyin içindeyiz. Öte taraf falan diye böyle dalga geçmeyin ha.
Dur dur. Tamam.